Gökçe'yi bugün 24 saat boyunca trolledim. Gökçe de bize sinirlenip evden taşınma kararı aldı.
Bir daha da benimle asla konuşmayın. <chuckles>
Ve biz de Gökçe'nin yeni evine girip onu gizlice trolleyeceğiz. Evet Tombiş, Gökçe'nin diğer evine geldik.
Göğe amca çabuk buraya gel. Buraya bak et, bizi görmesin.
Tamam tamam, fark ettim. Aa, Gökçe'nin evine bak Tombiş.
Nyam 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 nyam. Ula valla bu diye bak karpuz ne kadar güzelmiş ya. Nyam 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 nyam.
Ya Tombiş yeme şunu ya, bırak. <laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi gidelim Gökçe'nin evine gizlice girelim ve trollümüze devam edelim. O bizden kaçtı ama bizden kaçamaz. Biz onun her zaman peşinde olacağız.
Göğe amca içeri bakıyorum da Gökçe ablayı göremiyorum. Neydi acaba?
Vallahi ben de göremiyorum. Nerede lan bu kız? Vallahi ben de bakıyorum, ben de göremiyorum Tombiş.
Ha, Göğe amca geliyor geliyor.
Allah Tombiş Tombiş, eğil eğil eğil, bizi görmesin.
Eğildim eğildim Göğe amca. Ana, orada bir şeyler yapıyor bu.
Vallahi içeride Tombiş. Hadi bakalım artık evin içine giriyoruz mu?
Giriyoruz. Peki nasıl giriyoruz Göğe amca? Şöyle bakayım bana.
Bak şöyle yapacağız Tombiş. Bak elimde çekiç var, görüyor musun? Küçük olup şimdi bu duvarı kırıp içeri gireceğiz. Hadi bakalım, ben küçüldüm.
Ana küçük oldun.
<laughs> Al bakayım Tombiş sen de bunu.
Tamam değil, ben nereyim şöyle. Ama ben de küçüldüm.
Tamamdır. Bir de şimdi bu aleti tak Tombiş sırtına. Bu alet sayesinde havaya uçabileceğiz. Şimdi ben duvarı kırma işlemine başlıyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle kırmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Kendimize küçük bir delik açacağız. Bir karınca misali içeri gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle kıralım duvarı. Şöyle. Evet Tombiş, deliği açtım.
Hadi gel Göğe amca geçelim şuradan.
Hadi gel gel gel. Abi şu an içerideyiz. <gasps> Tombiş buraya giriyor, buraya giriyor. Gizlen gizlen gizlen. Ah, geçiyor. Nereye gidiyor bu?
La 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 la. Televizyon izlemeliyim.
Aa, salona gitti Tombiş, teyzeni izlemeye.
Hadi gel Göğe amca gidelim biz onun yanına.
Hadi gel bakalım Tombiş, şöyle uçabiliyoruz zaten alet sayesinde. Vallahi şu an Gökçe'nin evinin içindeyiz. Aa, Gökçe burada Tombiş.
Göğe amca bizi görmesin.
Gel gel gel, görmesin bizi. <laughs> Şuna baksana, komik komik televizyon izliyor. Tombiş dur bekle, sen beni burada bekle. Ben gideceğim kafasındaki saçı çekeceğim, tamam mı?
<laughs> Tamam bekliyorum.
<laughs> Bekle şimdi. Şöyle gidelim, tam da Gökçe'nin saçını çekelim.
Bu ne alaka ya?
Hop. <laughs>
Ha, ha, ne oluyor be? Bu da neydi be?
Allah, gizlen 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 gizlen.
Hı? Ay, bir şey ısırdı herhalde. Çok saçma. Aman neyse. Gürol yok, Tombiş yok. Paşamı dinliyorum. Onlardan kurtuldum.
Ben de şimdi saçını çekeceğim Göğe amca şöyle. Hop çektim.
Ha, ha, ne oluyor be?
<laughs> Gel gel Tombiş, gel buraya gel, buraya gel.
Ha, bir şey mi var burada?
<laughs>
Ben en iyisi buraya böcek ilacı sıkayım. Burayı güzelce bir ilaçlatayım. Her yer böcek olmuş ya. Şuradan şöyle alalım şu böcek ilacını. Her yere sıkacağım şöyle.
Ha! Tombiş Tombiş Tombiş, böcek ilacı attı bize.
Heh, tamamdır.
Allah bu.
Tombiş gel. Tombiş gel, çabuk kaç. Kaç buradan. <coughs> Oh, boğulacaktım.
Ulan valla manyak mı böcek ilacı attı bu kız ya?
Ah, vallahi böcek ilacı attı bize. Ana manyak mıdır nedir? Az kalsın ölüyorduk Tombiş.
Valla. Oh, nefessiz kaldım.
Oh, gel gel. Gel beni takip et Tombiş, gel. Çabuk. Aha, burası mutfak. Tombiş bak, burada bir tane pasta var.
O ne? Dev pasta yiyeceğim ben bunu. Nyam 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 nyam.
Tombiş ya dur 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 dur. Bunu yemen için söylemedim sana. Bunun için acı biber atacağız, tuz atacağız. Gökçe'nin ağzı yanacak.
He, anladım.
<laughs> Bekle beni burada. Şimdi ben gideyim bir acıya bakayım, tamam mı? Eğer Gökçe gelirse bana haber et.
Tamam. Ü, ü, ü deyince anne.
Ürü deyince anlayayım mı?
He, acil alarm şeyi sesi.
<laughs> Tamam, ürü deyince anlarım ben. Şimdi bakalım nerede var acı biber. Şöyle bakalım, burada yok. Bu kapak açılmıyor. Burası da açılmıyor. Şu dolapları şöyle bakalım. Buralarda yok. Burada da yokmuş. Aha, işte bu. Acı biberi buldum Tombiş.
Tamamdır. Hadi şimdi pastanın içine dönü.
Tamamdır. Şöyle atıyorum her yerini. Oh, bolca acı biber.
Noy amca birazcık fazla olmadı mı sence de ya?
Birazcık fazla oldu ama yani acıyı gelir iyi bir kere, cildi güzelleştirir, insanı güzel yapar.
He, o zaman at iyice. <laughs>
Şöyle atalım. Oh, bol bol acı oldu Tombiş.
Çok güzel oldu. Noy amca yürü, geliyor geliyor.
Aa, Gökçe geliyor, Gökçe geliyor. Tombiş gel gel gel. Buraya saklan, buraya saklan. Bizi burada göremez. Aha, Gökçe geldi. Gökçe geldi.
Çok acıktı karnım. Ben burada pasta yapmıştım. Bu pastayı yiyeyim. Ne de olsa artık tek yaşıyorum. Gürol'la Tombiş'ten de kurtuldum. Umarım pişmanlardır beni kaybettiklerine.
Şuna bak şuna, pişman diyor bize. Allah Allah. Şimdi işini görelim bakalım.
<laughs> Ay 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 ay. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu da ne? Bu da ne böyle? Ah, yanıyorum. Yanıyorum ben.
Ağzı yanıyor Tombiş, Tombiş ağzı yanıyor.
Ah, ne yapacağım? Duşa gitmem lazım. Duşa gitmem lazım. Hemen duş almam lazım.
<laughs> Noy amca ağzı yandı.
Ah, olamaz. Ah, çok kötüyüm.
<laughs> Üst kata gitti Tombiş, gel gel. Duşa gitti, duşa gitti.
<laughs> Noy amca çok acı koydun herhalde.
<laughs> Vallahi elimde olan bütün acıyı koydum Tombiş. İki tane kalmış elimde. O kadar derece düşün yani. <laughs> Ağzı yandı, ağzı yandı. Nereye gitti?
Noy amca duşa gidiyorum dedi, duşa gidiyorum dedi.
Duşa mı gidiyorum dedi. Duş neresi? Bakalım şöyle açalım kapıyı. Ha evet, duş burası Tombiş. Aa, sesi duyuyor musun? Duş alıyor şu anda. Tombiş şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bu elimde görmüş olduğum boş kovaya çişini yapmanı istiyorum.
Ama niye yapayım onun içine çiş?
Tombiş içine çiş yapıştı. Sonra kafasından aşağı dökeceğim çişi.
He, anladım. Tamam, tut onu bakayım şunu işeyim içine.
Bak Tombiş düzgün bak, tam deliğine çişini yap, tamam mı?
Ya tamam sen merak etme. Şöyle şöyle.
Oldu mu Göğe amca?
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya. Bu çiş ne böyle? <coughs> Ya taştı senin yüzünden çiş kovası. Neyse hadi gel gel. Şimdi bu çiş kovasını Gökçe'nin kafasından aşağı dökeceğim. Gökçe görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar duş alıyor şu anda. Tam da şuradan şöyle.
La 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 la.
Tombiş <laughs> Tombiş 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 gel.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu da ne? Ah, olamaz, bu da ne böyle? Bu da ne? Bu çiş nereden çıktı?
<laughs>
Allah'ım mı patladı acaba? Aa, olamaz, şimdi ne yapacağım ben? Gürol olsa tamir ederdi. Akılsız eline yüzüne bulaştırdı ezik.
Oo. Tombiş şuna bak, ezik dedi bizi.
Allah cezanı vermesin Gökçe abla, bir türlü akıllanmıyorsun ya.
<laughs> Olsun Tombiş, boşver. Görmüyor musun? Kafasını aşağı koskocaman çiş döktüm de. Tombiş senin Allah cezanı versin. Küçük bedeninden nasıl bu kadar çiş çıktı senin ya?
Vallahi hiç bilemiyorum da 2 dakika dursun abi.
Ne oldu, sen ne yapıyorsun?
Oh rahatladım.
Ya Tombiş <laughs> kusacağım şimdi, leş gibi kokuttun burayı ya. <laughs> Şimdi Gökçe nerede acaba?
Göğe amca odasında olabilir mi? Bakalım mı bir?
Odasında mı? Şöyle bakalım bir. Odasında yok. Burası neresi? Şuraya açalım. Burası spor salonu. Burada da yok. Nerede ya bu?
O zaman aşağıda değil.
Aşağıda mı? Tamam, aşağı doğru inelim. Salonda da yok. Orada yok. Burada yok. Nerede bu ya?
Cımbırlap. <laughs> Yaşasın.
Aa, sesi geliyor Tombiş.
Havuzda havuzda Göğe amca.
Aa, havuzda mı? Harbiden havuzda. Gel gel Tombiş. Yanına gidelim. Aa, demek ki üstüne çiş dökünce duş alamıyor. Şimdi havuza temizleniyor kendisi. Tombiş görüyor musun? Havuza giriyor. Şimdi Gökçe'nin havuzuna Tombiş köpek balığı yumurtalarını koyacağım.
Köpek balığı yumurtası mı?
He, köpek balığı yumurtasını koyacağım. <laughs>
Uy, ben olsam çok korkardım.
Aynen öyle. Şimdi gidelim bakalım Gökçe görmeden. Bir tanesini arkadaşlar şuraya koyalım. Şöyle, ay bu ne böyle? Çok kötü. Şunu ittir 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 ittir, içine girsin şöyle havuzun. Hadi hadi. Ah, tamamdır. Koydum Tombiş bir tanesini. Görmedi görmedi. Tamamdır. Şimdi gidelim şöyle diğerini de arkadaşlar buraya koyalım. Diğerini de şöyle. Sonra diğerini de böyle. Allah hemen çık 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 çık.
Bu ne? Göğe amca, Göğe amca çok korkunç duruyorlar.
Ay şunlara baksana.
Hı?
Tombiş gel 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 gel.
Bunlar köpek balığı. Hayır. Olamaz. Öleceğim şimdi. Hemen silahımı getirmem gerek.
<laughs>
Hemen silahımı getirmem lazım.
Oh, Tombiş köpek balıklarından kaçtı.
Bu ne? Göğe amca görmüyor musun? Şunun tipine bak.
<laughs> Köpek balığı koydum havuza.
Gelin buraya.
Ha, lan Tombiş oradan manyak.
Sizi mahvedeceğim köpek balıkları.
Aa, ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Hoppa.
Aa, lan.
Al bakalım sana köpek balığı.
Aa, aa.
Sen de al. Sen de al bakalım.
Bu ne? Köpek balıklarıyla savaşıyor Göğe amca.
Allah manyak içeride silahla köpek balığıyla savaşıyor.
Sen de al. Sen de al bakalım.
Aa.
Olamaz, olamaz. Al dedim sana. Oh, tamam.
Aa.
Hepsinin işi bitti.
Manyağa bakın. Arkadaşlar köpek balıklarıyla savaştı Gökçe.
Bu çok garip. Köpek balığının benim havuzumda ne işi var? Uf, kim var buralarda ya? Birileri mi var acaba?
Hı? Hı? Tombiş?
Aa, Tombiş.
Bu ne?
Gürol?
Göğe amca.
Gürol?
Efendim Gökçe, ne oldu?
Seni var ya.
Şöyle yapayım. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Açıklama yapabilirim. Beni burada bir iki dakika bekleyebilir misin? Sana bir şey diyeceğim.
Tamam beklerim.
Sana çok güzel bir hediye getireceğim. Tombiş gel. Kaç Tombiş, Tombiş kaç, Tombiş, Tombiş kaç.
Gelin buraya. Gel dedim sana, gel dedim sana.
Allah, arabaya sıkıyor. Tombiş kaç, Tombiş kaç, Tombiş kaç.
Gel buraya dedim size, mahvedeceğim.
Bu ne Göğe amca bas. Göğe amca bas.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Gökçe. Marketten gelirken bana cips almayı unutma.
Bana çikolata Gökçe amca, çikolata unutma bana.
Tamam mı Gökçe?
Tamam Tombiş'im, hadi alacağım malzemeleri, görüşürüz.
Hadi bay bay. Aha, Tombiş gitti. Hadi gel bakalım, artık şimdi evin her yerine kameralar koyabiliriz. Onu izleyebiliriz.
Anne öyle Göğe amca. Hadi bakalım koy kameraları.
<laughs> Şimdi ilk öncelikle Tombiş, buraya kameramızı koyacağız. Bunu aktifleştireceğiz, bakalım çalışıyor mu?
Göğe amca beni görüyor musun?
Görüyorum Tombiş, görüyorum seni. Tamam, salona koyduk. Bir tanesini de şöyle mutfağa koyacağım. Şöyle diğerini koyalım bakalım çalışıyor mu? İşte bu çalışıyor.
Göğe amca selamünaleyküm.
<laughs> Tombiş in aşağı in. Tamamdır. İkincisini de buraya koyduk. Üçüncü kamerayı da arkadaşlar Tombiş'in odasına koyacağız. Şöyle üçüncü kamerayı da buraya koyalım. Bakalım. Tamam, çok güzel. Bu da çalışıyor. Sonra arkadaşlar dördüncü kamerayı da tuvalete koyacağım. Şöyle koyalım bakalım. Tamam, güzel, bu da çalışıyor. Ondan sonra beşinciyi de arkadaşlar bizim yatak odamıza koyacağım. Şöyle koyalım bakalım, bu da çalışacak mı? İşte bu da çalışıyor.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Tombiş uyuma, kalk kalk. Ya Gökçe, troll yapacağız.
Hey, uyandım. Uy, uyuyakaldım Göğe amca, çok yorulmuşum ya.
Hadi yürü yürü bakalım, yürü. Şimdi en son kaldı Tombiş. Bunu da tam da bahçe koyacağız. Her yeri görmemiz lazım bizim. Bunu da şöyle tam buraya koyarsak arkadaşlar Gökçe büyük ihtimalle bizi göremez abi. Bakalım şöyle. Tamam, bizi göremez. Hiçbir şekilde arkadaşlar kamerayı göremez. İşte oldu.
Kapıyı açın ben geldim. Kapıyı açın ben geldim.
Aa, Tombiş kapı çalıyor, Gökçe geldi.
Ulan Göğe amca gizli evdekini gizli.
Aa, doğru söylüyorsun, şöyle gizleyelim, tamam. Hadi gel kapıyı açalım. Tombiş, evden çıkmamız lazım bizim. Bir yalan uydur.
Hey, ne diyelim ne diyelim ne diyelim. Hey Göğe amcayla futbol oynamaya gideceğiz.
Tamamdır, hadi gel bakalım, şüphelenmesin, açalım kapıyı.
Ya ağaç ettiniz beni, kapıyı açın.
Geldik geldik.
Allah Allah ya. Hı, nerede kaldınız Allah aşkına? Sabahtan beri sizi bekliyorum.
Ya Tombiş'le ebelenmeç oynuyorduk ya.
Al şunları elimden.
Bir şey yok yani, bir şey yok. Aa, bayağı çikolata almışsın Gökçe. Ama şey diyeceğim.
Sizin için.
Bizim evden çıkmamız lazım ya.
Efendim?
Çok acil bir şekilde hem de.
Evet evet Gökçe amca çık gene kaya çık.
Hı? Aa, nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Hani bir şeyler yiyecektik.
Ya bizim futbol maçımız varmış bugün. Halı saha maçı yapacağız Tombiş. Unuttum ben onu. Hem arkadaşlarımız bizi bekliyor. Gitmemiz lazım.
O.
Çok acil bir şekilde. Vallahi gerçekten yemin ederim. Gerçekten yemin ederim. Şöyle atayım ben sana bunları.
Aa, iyi iyi ama hadi hadi git zaten, bunların hepsini de ben yerim. Tamam mı? Çıkın gidin hadi, git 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 bakalım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz Gökçe abla, bir iki saate geliriz biz.
<laughs> Aa, Tombiş bize bakıyor. Allah gel, çaktırma çaktırma gel. Gidiyormuş gibi yapalım şöyle bakalım. Gitti mi? Bakayım şöyle. Ha, gitti gitti Tombiş. <laughs> Artık onu kamerayla izleyebiliriz. Bakalım şimdi ne yapıyor. Aa, Gökçe mutfakta bir şeyler yapıyor.
Şöyle şu malzemeleri güzelce koyayım. Onlar halı sahada boş boş oynasınlar. Ben ne yapsam evde ya? Acaba dans mı etsem? Huhu. Sonuçta ben dünyanın en güzel dans eden insanıyım.
<laughs> Tombiş bu kendi yine dans ediyor lan evde. <laughs> Şuna bak.
Bu ne?
Samsak güveci, tortili dondiri, samsak güveci.
Göğe amca. Şuna bak Göğe amca, şöyle şarkıya bak.
Kendi arkadaşları bir ünlü zannediyor Gökçe evde tek başına, demek ki bunları yapıyormuş. <laughs>
Aslında hazır evde tekken, Gürol'un da bilgisayarı boşken birazcık onu kurcalayayım. Sürekli biriyle gülüşüp duruyor. Acaba o kim? Yoksa beni aldatıyor mu?
Tombiş benim bilgisayarımı kurcalamaya gidiyor. Ana.
Göğe amca Allah. Ne yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum, benim bilgisayarımı kurcalıyor. Lan neyse bir şey yok ki bilgisayarda, öyle kurcalasın boş boş. Bak şuna bakın arkadaşlar, sinsi sinsi bilgisayarımı kurcalıyor ya.
Bakayım Ahmet'le ne konuşmuş? Ahmet senin ayakların çok kötü kokuyor. Asıl senin popon kokuyor. <chuckles> Ya bu erkekler birbirleriyle niye böyle anlaşıyorlar anlamıyorum. Ha, şöyle bakayım.
Ya Tombiş benim özel konuşmalarıma giriyor.
Bu ne Gökçe abi, ayıp gerçekten ya.
<laughs>
Tamam ben Gökçe'ye elektrik faturasını ödeyeceğim deyip ondan para alırım. Sonra da halı sahada yeriz. Ha? Geçen benden aldığı elektrik faturasıyla halı sahaya gidip arkadaşlarına bir şeyler mi oldu?
Aa!
<gasps> Sen görürsün Gürol. Hı, sinir etti.
Olamaz. Tombiş bizim geçen halı sahada yediğimiz var ya para.
Hey Gökçe abiden almışsın sen. Fatura diyeceğim diye.
Onu gördü.
Aynen yakalandım valla. Nana yerim.
Of ya. Bakalım şimdi ne yapıyor? Kameraya bakayım şöyle. Lan bir dakika, o benim kumbaram. Kumbarama bakıyor.
Şöyle alalım bakalım şu verdiğim paraların hepsini geri. Şunu da alayım, şunu da alayım.
Hayır.
Oh, tamamdır.
Tombiş kumbaramdan para alıyor.
Bu ne? <laughs> Hak ettin ama Göğe amca. Fatura ödeyeceğim diye halı sahada maç yaptık yani. <laughs>
Ya Tombiş sanki var ya tek ben yedim vallahi, tokadı geçirim şimdi kafana ya.
Zengin oldum, zengin oldum.
Dur bir şeyler konuşuyor. Açayım yeniden şöyle kamerayı.
Şöyle zengin oldum, zengin oldum.
Of ya.
Şimdi bu paraların hepsiyle alışveriş yapacağım, tamam mı?
Benim paralarımı kurcalıyor ya.
Şimdi şuraya girelim bakalım. Şu pembe elbisenin siparişini vereyim. Şöyle alayım bilgisayarı, içeri gideyim.
<gasps> Tombiş benim paramla bir şeyler almaya gidiyor.
<chuckles>
Anne valla senin bütün paran kıyafete gidecek Göğe amca.
Tombiş onu durdurmamız lazım. Acilen durdurmamız lazım. Yürü çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. İlk önce şöyle kamerayla bakalım nerede bu? Sen bizim odamızda değil. Banyoda değil, tuvalette değil. Sen odanda değil Tombiş. Bakalım. Aha salonda Tombiş. Vallahi Tombiş şu an alışveriş yapıyor benim paramla.
Göğe amca durdursun o zaman.
Şunu şöyle sepetime ekleyeyim.
Abi tamam tamam Tombiş gel.
<chuckles>
Gel bakalım şimdi ne yapacağız biliyor musun? Elimde osuruk bombası var. Bu camı kıracağım, içeri osuruk bombası açacağım. Yeter ki benim paramla alışveriş yapmasın.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Vallahi senin paraları yiyor Göğe amca. Çatır çatır. <laughs>
Senin galiba hoşuna gitti Tombiş'in paralarımı yemesi Gökçe'nin.
Şaka yaptım ya, şaka, ne kızıyorsun ya?
Ben seni bilmez miyim lan çakal? Benim zarara girmem hoşuna gidiyor senin değil mi? Neyse hemen şuraya arkadaşlar buradan şöyle çimen alalım. Hemen içeri osuruk bombası atmamız lazım. Yoksa arkadaşlar Gökçe birazdan benim paramın hepsini alışveriş yapacak. Şöyle kıralım şu camları. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tam da içeri benim şöyle osuruk bombası atmam gerekiyor şöyle. Hop tamamdır, attık abi, attık, tamam. Hemen şöyle izleyelim kamerayla.
Şunu da şöyle sepetime ekleyeyim.
Tam da yanına atmışım. <laughs>
<coughs> Bu da ne böyle? Olamaz, her yer osuruk kokuyor. Bu osuruk kokusu da nereden geldi böyle? Ha?
Oh güzel güzel alışveriş yapamıyor vallahi Tombiş şu anda.
Olamaz, olamaz.
İyi düşündün Göğe amca valla.
<laughs>
İğrenç kokuyor, kusacağım şimdi. Her yerim osuruk koktu, saçlarım osuruk kokuyor, olamaz. En iyisi duşa gireyim ben. En iyisi duşa girip temizleneyim.
Aha Tombiş duşa gidiyor şu anda. Şöyle banyoya girelim kamerasına. Evet şu anda girdi. Üstünü değiştiriyor Tombiş, sonra küvete oturacak.
Göğe amca bir şey yapalım o zaman.
Vallahi gel gel. Fena bir şey var aklımda Tombiş bak. Elimde yeşil boya var.
Ne? Yeşil boya mı? Ne yapacaksın onunla?
Bunu Gökçe'nin kafasını aşağı dökeceğim ve bir anda saçları yeşile boyanacak. Koş koş gel benimle, gel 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 gel. Bakalım hala Gökçe duşta mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Aha tamamdır, küvete girmiş şu anda duş alıyor. <laughs> Koş koş Tombiş koş bakalım. Şöyle şimdi benim hemen buradan toprak kazmam lazım ki yukarı ulaşabileyim arkadaşlar. Şöyle kazalım şunları şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar, toprakları topladık. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağım.
Göğe amca dikkat et bak, sakın düşme.
Tamam merak etme Tombiş, dikkatliyim ben. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Kameralarından bakalım da Gökçe orada mı? Evet tam da arkadaşlar benim altımda duruyor. Şimdi hemen şöyle camları kıralım abi ses çıkarmadan. Tam da arkadaşlar şuradan şöyle dökelim bakalım. Hop tamamdır işte oldu. Kamerayla izleyelim bakalım.
Aa, bu da ne böyle? Bu da ne? Olamaz, her yerim yeşil boya oldu. Bu ne böyle?
<laughs>
Çıkmayı başardım sonunda.
Ha, göremiyorum ama sudan dolayı göremiyorum ki.
Göğe amca nereye gidiyor?
Ah içeri gidiyor Tombiş, içeri gidiyor. Dur diğer kameralara geçeyim.
Ay, çıkmam lazım.
Şöyle diğer kamera, salonun kamerasına geçtim şöyle.
Olamaz.
Aha geldi.
Ne oldu bana?
Bunun dibi ne lan böyle?
Şöyle. Benim bu halim de ne böyle? Olamaz, olamaz.
<laughs>
Bu boya nereden geldi?
Göğe amca beni izliyorum burada, şuna bak, dibine bak şunun.
Evet kamerayla izliyorum Tombiş. Kafası yemiş çimen gibi olmuş.
Aa, hemen duşa girmem lazım.
<laughs>
Hemen buraya girmem lazım.
Ha, Tombiş Allah buraya geldi.
Havuza girmem lazım.
Kaç kaç çabuk çabuk çabuk, görmesin bizi, görmesin, buraya gel. Buraya gel Tombiş, buraya gel. Az kalsın yakaladık. Ulan şunun dibine bakın arkadaşlar. <laughs> Kafası yemiş çimen gibi olmuş.
Olamaz. Bu boya neden geçmiyor? Bu boya neden geçmiyor? Uf, çok kötü, çok kötü. Beni biri böyle görürse.
Göğe amca Allah şimdi cezanı vermesin. Kafasını çıkmaya boyayla mı boyadın be?
Sus Tombiş sus, bağırma. Kafasız duyacak şimdi bizi.
O ses de neydi öyle ya?
Al işte duydu ya. Oğlum senin ben kafana tüküreyim ya. Benim yok senin Tombiş ya. Ah, buraya gel. Geliyor vallahi görmesin bizi. Gel Tombiş buraya gel.
Neyse ya neyse. Şimdi gideceğim. En yüksekten bir zıplayacağım. Boyanın hepsi geçecek. 1, 2, 3, 4 ve hop. Bu, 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 bu.
Aha atladı mı? Boya geçti mi Tombiş?
Vallahi biliyorum Göğe amca, çok yüksekten büyük ihtimalle geçmiştir.
Of ya, kafasındaki boya geçti Tombiş ya.
Ah, bakayım şöyle kendime.
Ne güzel kafasını boyamıştık ya.
Ah, sonunda eski halime döndüm. Hemen kıyafetlerimi giymem gerekiyor. Şu halime bak, rezil rüsva oldum.
Aha Tombiş kıyafetini giymeye geliyor. Çabuk çabuk içeri girmemiz lazım. Hemen kıyafetlerini alalım da giyemesin Tombiş. Gel gel gel. Hemen şöyle şuradan çıkalım arkadaşlar. Şu camı açalım. Gökçe inşallah gelmez. Bakalım Gökçe nerede? Şöyle mutfakta. Tamam çok güzel. Tombiş sen oraya bak, Gökçe oradan yemesin.
Göğe amca izliyor, çabuk.
Tamam tamam hızlı oluyorum ya. Şöyle bütün kıyafetleri alalım arkadaşlar ki Gökçe kıyafetini giyemesin. Şöyle tamam tamam bütün hepsini aldım Tombiş. Çabuk çabuk gel aşağı in aşağı in aşağı in. Görmesin bizi. Camı da kapatalım. Bakalım şimdi nerede? Şöyle ha mutfakta arkadaşlar.
Evet. Yemeğim hazır. Şimdi üstümü giyineyim, sonra da güzelce yemeğimi yiyeyim. <chuckles> Şöyle gidelim bakalım.
Aha. Aha. Odaya geldi. Hiçbiri yok.
Bir dakika ya.
<laughs>
Benim kıyafetlerim nerede ya? Kıyafet dolabım. Her şeyim gitmiş. Sadece ayakkabılarım kalmış. Ama bu nasıl olur? Üşümeye de başladım. Ben ne giyeceğim üstüme? Allah seni kahretmesin. Ne oluyor bu evde, ne oluyor? Acaba bu evde hırsız falan mı var? Yoktur ya, yoktur. Neyse gideyim de Gürol'un kıyafetlerinden giyeyim bari.
Aa bu zaten benim kıyafetlerimi giyiyor Tombiş ya.
Nyam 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 nyam.
Tombiş Allah senin cezanı vermesin. Gökçe orada beni izlerken sen gittin Gökçe'nin yemeğini mi çaldın?
Vallahi Göğe amca çok seni kusura bakma ya.
Ya senin yüzünden yakalanacağız ya. Bırak lan şu yemeği.
Dur ya, ay bir lokmam kaldı. Oh doydum.
Vallahi senin gibi ben dombili bir insan <laughs> görmedim hayatımda. Ne kadar aç bir insansın sen ya.
Ya bunlar ne kadar çirkin kıyafetler.
Aha.
Ya erkekler neden bu kadar zevksiz giyiniyor? Bazıları çok zevksiz, anlamıyorum ya.
Ne yapıyor bu ya? Ulan benim kıyafetlerimi yemiş bir de zevksiz diyor bana. Şuna bak ya.
Ne kadar komik olmuş Gökçe ablaya bak. <laughs>
<laughs> Ama komik olmuş.
Neyse gideyim hamburgerimi yiyeyim.
Aha.
Hamburgerim.
Gitti hamburgerine yemeğe.
Şöyle gidelim. Aa, bunlar niye ısırık almışlar böyle ya? Bir ısırık alınmış sanki. Acaba ben mi yedim ya? Herhalde az önce bir tane ısırık aldım.
Oy, Allah'tan Tombiş fark etmedi vallahi. Senin ısırık aldığını görmüş.
Vallahi Göğe amca yapacak bir şey yok. Işık aldım yani.
Vallahi bu trollde senin yüzünden kalırsak var ya Tombiş seni suçlayacağım ha. Neyse şöyle bakalım bir. Şimdi ne yapıyor Gökçe? Şöyle bakalım.
Şöyle gidelim bakalım.
Aha. Yine yemek hazırlamaya geldi.
Tamamdır, artık kendime tatlı yapacağım. Şöyle tatlı. Ha? Bu ne ya böyle? Bu da ne böyle?
Aha.
Aa,
Tombiş kamerayı gördü.
Anne yakalandık galiba.
Sesini çıkarma, sus.
bir dakika ya. Bu kamera var burada. Aa, bir dakika. Orada da kamera var. Bu nasıl olur ya? Resmen burada kamera var. Peki ya?
Aa, kamerayı fark etti.
Şuralara bir bakayım ben bir. Aa, benim odamda da kamera var. Bu çok saçma. Bunu Tombiş?
Aa, kamerayı kırdı Tombiş, kamerayı kırdı.
Göğe amca, Göğe amca.
Tombiş kamerayı kırdı diyorum sana, kamerayı kırdı.
Arkana bak.
Ne?
Senin Allah cezanı vermesin.
Aa, yakalandık galiba. Aa, yakalanmışız.
Sabahtan beri beni siz mi trollüyordunuz?
Yakalanmışız. Aa.
Sizi mahvedeceğim, sizi mahvedeceğim.
Aa, Gökçe dur.
Gel buraya Tombiş.
Gökçe dur.
Seni de mahvedeceğim. Gelin buraya, ikinizi de mahvedeceğim.
Aa, Gökçe amca değil, Göğe amca suçu.
Dur Gökçe dur valla Tombiş'in suçu, Tombiş'in suçu. Ah, ben kaçayım, ben kaçayım şöyle arkadaşlar.
Gel buraya, gel buraya, seni mahvedeceğim.
Aa, yakalandık, olamaz. Arkadaşlar Gökçe bile yakalanmadan biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videosu beğenmişsindir. Ekranda şu an arkadaşlar iki tane video çıktı. Sola ve sağda çıkanları tıklayın. Tıkla tıkla, yoksa Gökçe beni yakalayacak. Ekran çıkanları çabuk tıklayın. Görüşürüz, bay bay.